Tuna Kiremitçi, Türk şair, yazar, söz yazarı ve müzisyendir. Edebiyatın yanı sıra müzik alanında da önemli çalışmalara imza atmış çok yönlü bir sanatçıdır. Tuna Kiremitçi, edebiyat ve müziği harmanlayan çağdaş Türk kültürünün önemli isimlerinden biridir. Eserlerinde yalnızlık, aşk ve hayatın anlamı gibi temaları derinlemesine işler. 2012 yılında Aşkın Kısa Tarihi ile Yılın En Çok Okunan Romanı ödülünü aldı. Tuna Kiremitçi eserleri. Şiir kitapları: Kaybedenlerin Öyküleri, Asansör, Bütün Şiirleri. Romanları: Gizli Ajanda, Aşkın Kısa Tarihi, Yalnızlar İçin Çok Özel Bir Hizmet. Deneme: Yalnızlık Gittiğin Yoldan Gelir, Herkes Hak Ettiği Hayatı Yaşar. Zeka Kütüphane.